Ünlü oyuncular Tülin Özen ile Tansu Biçer'in aşkı 7 yıldır devam ediyor. Ünlü çift önceki gün bir AVM'de objektiflere yansıdı. Oyuncu Tülin Özen, sevgilisi Tansu Biçer ile Nişantaşı City'ste görüntülendi. Snow Magazin'in haberine göre, oyuncular, bir süre AVM'de mağazaları dolaşarak alışveriş yaptı. Yaklaşık 7 yıldır birlikte olan çift, daha sonra Nişantaşı'ndan ayrıldı. Özen'in makyajsız ve doğal hali dikkat çekti. Daha önce de sevgilisiyle görüntülenen Tülin Özen, yani ne gerek var, bizi niye çekiyorsunuz, bizim özel hayatımız olamayacak mı, diyerek gazetecilere serzenişte bulunmuştu. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.